Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'u Adana'da satın alan bir kişi aracının şehrin sıcağından korumak için camlarına film kaplatıp rengi de güneşten solmasın diye boya koruma filmi yaptırdı. Türkiye'nin otomobili TOGG, T10X modeli 7 ilde hak kazanan kullanıcılara hafta sonu teslim edildi. Adana'da da TOGG'u ilk alan kişi 60 yaşındaki emekli Mehmet Ataş oldu. Sarıçam ilçesinde yaşayan ailenin evine akıllı araçları pazar günü teslim edildi. Anadolu rengi araçlarını alan Ataş ailesi ilk iş olarak cam filmini kaplatıp kaputa da boya koruma filmi kaplattırdı. Aile araçlarını şehrin sıcağından korumak için modifiyeyi yaptırdıklarını söyledi. TOGG'a modifiyeyi yapan usta İsmet Sütçü ise tüm camlarına cam filmi yaptık dedi.
Cam filmi yaptık tüm camlarına ve komple motor kaputu ve diğer kalan kaporta aksamlarına kaplama yaptık. Şeffaf kaplama aracımızı uzun bir süre boyasını korumak için.
Neler hissettiniz?
Yani tabii ki Adana'da ilk, Türkiye'de de sayılı, Adana'da ilk defa bize kısmet oldu. Biz yaptık aracın boya koruma işlemlerini, cam filmi işlemlerini. Tabii ki mutluyuz. Ailemize kazasız belasız binmek nasip ediyoruz inşallah. Güzel. Adana'yı biliyorsunuz, Adana sıcak bir memleket. Bu yüzden camlara cam filmi uygulaması yaptık ve araçta boya yüzeyinde zamanla aşınmalar olmasın, güneş yanıkları oluşmasın diye de araca şeffaf folyo kaplama uyguladık. Araba güzel gayet görünüş hatlarıyla, tabii ki ilk defa çıkan yeni bir araba. Bence standartların üstünde bir araba. Zamanla göreceğiz hepimiz yaşayıp. Daha çok yeni. İnşallah hayırlısı olur, güzel olur.